Bugün sizinle beraber Terminal on üç oynuyoruz. Arkadaşlar birinci bölümü bu sefer yapacağız. Arkadaşlar böyle sorular soracağız. Böyle şey yapacağız arkadaşlar. Binaya kaçacağız. Bunlar gidecek binaya. Buradan üstlerini tarayacağız.
On saniye tamam sağ ol.
Silahlarımız da var. Arada sağ silah göndereyim mi?
Var mı param?
altmış lira.
Tamam gönder.
Arkadaşlar buradan silah falan alabiliyoruz. Mayın alabiliyoruz.
Muhammed. Lavaboya gidip sen bakacaksın ha.
Tamam. Önden ben gidiyorum. Arkadaşlar bu birinci bölüm ikinci bölümden daha korkunç. İkinci bölümde hiçbir şey yoktu. Bir canavar gelmişti sadece. Lan. Ha saksıyı bir şey sandım. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Kafaya bak ya.
Çok balık kelle.
Top oynayak.
Nerede?
Bak bunda. Allah bir tekme. Arkadaşlar. Allahu Ekber. Ben bu tuvalete ölsem girmem.
Gireyim mi?
Tuvalete girmek isteyen var mı? Ben soracağım bu sefer. Kökenin nere abi?
Avustralya tamam doğru.
Ben sana söylüyorum.
İki hafta tamam doğru.
Doğru.
Bir sebep sor.
İş.
Diş hekimi olmalı.
Diş hekimliği üniversitede.
Tamam. Sebep profesyonel konferans. Konf tamam tamam. Kabul.
Kabul olacağım.
Muhammed. Muhammed.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun?
Sinir ettin de beni biraz.
Ne yapıyorsun sen?
Bak. Tamam sıkma sıkma.
Lan yanlışlıkla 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 yanlışlıkla.
Dali. Ne var oğlum? Nasıl?
Şu şey cihazından alarak tarama cihazı.
Bana bir tane daha pompalı gönder.
Para yok. yirmi üç var. Kim geliyor? Asker geliyor. Saygı duruşu.
O ses neydi öyle?
Bilmiyorum. Saygı duruşu. Abimiz abimiz kral kral kral. Dur pompalıyı şuraya katayım sonra bana bağırmasın.
Bu da ben kontrol ediyorum.
Bak oraya.
Çavuş Robert.
Evet.
Okey ise
Geç. Ne diyor?
askeri korumalar, askeri görev. İş.
A B D ordusu.
Tamam çatışma tamam.
altı ay.
Tamam doğru. Köken. Meksiko.
A B D, A B D, A B D. Dur, vur, vuruyor.
Dur bekle.
Geldi A B D. Sen sizi dışarı alalım. Yalancı köpek.
Ama belki yalan değildi.
Abi A B D yazıyor da. Parasını çal. A B D yazıyor orada.
Bak geri gel.
Boş ver, belki bu gerçek haldir. Bazı adamların hem iyi hem kötü halleri.
Bir tane sen de soru işareti.
Göster kral. Lan niye sıktın?
Bak buraya.
Silahın gitti.
Bir şey olmaz.
Lan telefonu veri, verecek, orada her şey gelecek.
Lan telefonu verdi zaten.
Bu adamı niye kopyalıyorsunuz canlar? Adamı kopyalamayın, gerçek kes.
Adamın gelince ilk söylediği şey de soru işareti değil miydi? Evet.
Konuşmayı bilmiyor.
Sebep?
Keltoş babana hoş. On saçlar.
İş.
Ne? Bir daha.
Dört gün diyor. Burada bir ay diyor, orada dört gün diyor. Bu yalancı.
Vur. İndir silahımı kral.
Aa.
Kardeş.
Aa sen niye vuramıyorsun?
Kardeş. Kardeş silahımı indir.
Sen niye vuramıyorsun?
Kardeş silahımı indir. Kardeş silahımı indir.
Aa bir de daha geldi. <laughs>
Silahımı indir. Silahımı indir sıkarım.
Alır başçı bey. Ben temizliyorum sen.
Senin silahın mı yok?
Ben silahımı.
Tamam bekle, sana alacağım birazdan. Paralarımız aynı mı?
Evet, otuz yedi.
yirmi üç çağır. Ne?
I am from Italia.
Doğru.
Yaklaşık yedi gün sürüyor.
Bir week. Yani doğru. Yani bir hafta diyor.
Şef.
Şefim. Şef. Sebep?
Oo, evet. Mayın geldi.
İş gezisi.
Mayın geldi Mami.
Ne?
Mayın geldi.
O değil, bekle.
İş gezisi.
Yemek yarışması, doğru doğru doğru. Yürü git lan buradan.
Pasaport onayla.
Yürü git lan buradan. Bak.
Bu arada mayın geldi bana.
Arkandan sıkarım ha, yürü lan.
Yüzümüz tanrı kim biraz Bir şey fark ettin mi?
Kaçıncı gündeyiz?
Kötü hiç kimse gelmedi.
Birinci gündeyiz. Geldi ya.
Öyle değil lan, yaratık olanlar.
Aa, o birazdan geliyor. Aa bak.
Ya.
Senin şu an ağzını ben önden giderim. Abi.
Hı.
Oradan alacağını biliyorsun ha. Uzun çakal geliyor.
Ha biliyorum.
Uzun çakal.
Karıştırsan kardeş.
Gelmez. Hayır lan. Lan hayır lan. O. Ne oldu lan?
Muhammed sen, sen lavaboya alalım.
Kapısı açıktı ki. Sen mal mısın? O ikinci, üçüncü gün geliyor. Üçüncü.
Gelmesin.
Arkadaşlar söylemeyeyim ama
Sen daha bunu görmedi.
çok korkunç.
Hadi kardeş.
Abim işi gitti. Mayın gönderiyorum baba.
Ka kahve mi? Abi sen kahveyi nereden buldun?
Mayın nerede?
Hı? Mayın bende.
Ben de bir tane gönderdim.
Lan bana para gönder.
Para yoktu. Allah'ıma patlatırım bak.
Çık Muhammed.
Abi yalansa patlatacağım.
Güvenlik ekibinden biri tamam.
Yalansa patlatacağım. Hadi bak. Allah'ıma yalansa kafasına bir tane vuracağım.
Tamam bu da doğru. Köken. Tamam doğru.
Ha, yürü git lan. Oğlum sen adamsın, ben biz değil miyiz lan? Hayırdır lan?
Muhammed.
Ha, hayırdır oğlum? Gelsene buraya.
Muhammed. Ses gelmeye başladı.
Ben buraya geliyorum, bekliyorum. <laughs>
Valla Muhammed. Korktum lan.
Oğlum adam olan gelsin lan. Suratını var ya.
Ben de ben de
Kapat kapıyı, kapat.
Muhammed seni ne olmuş lan? Hey.
Yok şimdi normal bir insan.
Bunu sen yap.
Sen bak ben yapayım.
Tamam,
Uuu telefon güzelmiş kanka.
Neyi sordun?
Köken.
Avusturya tamam doğru. Sen mi sıktın?
Yok. Benden de silah yok.
Neyi sordun? Dört ay tamam doğru.
İş. Abi işi var.
Karşı tamam da doğru sebep.
Sebep niye geldiniz buraya? Beyefendi. Hadi. Ver sebebini.
Working.
Ben sadece çalışıyorum ve tamam bu.
Yürü git lan buradan. Evet. Bak elimde mayın var.
E bende ne var?
Ama benim silahım yok. Ver lan silahımı.
Bak bir. Üç.
Ver silahımı, ver silahımı. Patlatırım bak bizi. Vallahi patlarız bak. Allah ekber.
Hayır.
Ha, gitmiş.
Tam. İnsan sahtekar öldü öldü. Yes, kazandık. Hepsi doğru.
Bekle bekle bekle.
Gece var diye.
Kara mayın var elimde. Bak patlatırım bizi.
Bende var.
Patlatırım bizi, gelmeyin.
Muhammed, ben seni görmek istemiyorum lavaboda kardeş. Sen lavaboda ne yapıyorsun?
He, üçüncü gün oğlum, bu ikinci gün.
Uuu koli.
Bak ikinci gün. İkinci var diyor. Oo çok güzel.
Uuu kaset.
Kral kral ya.
Uuu takıyoruz. Uuu taktım. İzliyor muyuz? Hayır.
No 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 no.
Biraz izliyorum.
You now have access.
Ya tam şey açıldı.
Ya he he.
Ee, X-ray açıldı.
Şimdi devre dışı bir, iki, üç.
When a traveler stands at the counter, press the button to activate the scan.
Bip. Bu bitince açılır.
Scanner will reveal the traveler's skeleton.
Lan burada silah var ya. Biz niye almıyoruz?
Use this to detect anomalies that the eye cannot see.
Dene bakayım.
Almıyorum ben. <laughs>
Bak burada da A K var. Al bakayım.
Good luck.
Ben olsam almam. Robux istiyor. Robux Robux. Bizim paya yok.
Korktum öyle üstü yazdı lan.
Allah'ıma ölüyordum az kala. <laughs> Sandım tuvalet açıldı.
Ama senin ben şu hazır. <laughs>
Tuvalet mi açıldı? Ya.
Ses.
<laughs> Kapının içine girdi.
Nasıl geldi ona?
Kekenin nerede kardeş?
Singapur olması gerek. Singapur tam doğru. Size ben çalıştırıyorum. Tam bu abi temiz. İki hafta tam doğru.
İki hafta.
İş. Dünya kitlesi. Anlamadım ben.
İki ver.
Tamam tamam. Herhalde doğru.
Biz bunu anlamadık. Hileci kontrolü yapayım mı?
Yok.
İşte yalan söylemiş. Bastım, iş yandı.
Peki sahtekar mı?
Evet, iş yandı.
Ama insan da üstünde.
Ha, orada yazıyormuş. Tamam. Gönder.
Abi bu çocuk harbi beyinsiz ya.
Ben sandım sarı yanıyor.
Lan oğlum biraz arkadaşlara bir şeyler anlatsana. Hikaye falan anlat ya.
Hangi arkadaşlar?
Kaç arkadaşın var?
bir, iki, üç, dört, beş.
Videodasın kuzu.
He bak I Q yeni gelecek. He.
He.
Hadi be he de bakayım.
He.
Ne sen ne biçim?
Öldüm lan.
Ben birazcık açalım.
Abi kim bakacak?
Lan baş görünmez adam geldi sandım.
Uuu.
Kapı açıldı, baktım kimse yok.
Havalı. Havalı.
Abi bu kaçak.
<laughs> Havalı. Wow.
Japonya okey. Doğru. Bir.
Japonya'da güzel erkekler var. Yakışıklı yer.
Üç ay doğru.
İş ne? İşi iş. İş ver lan. Söylemiyor.
Barista olması.
Geriye bir puanım benim.
Tam doğru.
Anlamadım. Teknik öğrenmek.
Zeka tamam doğru. Keşif yapmak tamam doğru.
Keşif yapmak mı? Hayır.
Keşif yapmak da diyordu. Bak. Seyahat ediyorum öğrenmek için. Tamam keşif yapmak mantıklı. Bak bakayım mı? Hadi sen bak.
Neye ben bakıyorum?
Bak bak yalancı mı?
Sen bak ona. Benim bir tane kaldı.
Nasıl baktığımı bilmiyorum ki.
Üstüne bas sadece.
E bana da gelmişti sahtekar kontrolü.
Sen bakmadın mı?
Bakmadım. Bakamadım tabii.
İşte yazıyordu. Bassaydın kardeş.
Bastım.
İnsan mı lan?
Yazmıyor şu.
Bastım. Robux istiyor.
Demek ki bir yapmış.
İki tane verdi ama iki çarpı yazıyordu altında ya. Boş ver. Gönderme gönderme. Lan gönderme gönderme. Göndermesene.
Ya niye vurdun?
Lan niye gönderiyorsun? Seyahat için değil. Allah.
Ben gidiyorum lan.
Ben de gidiyorum lan hadi.
Aç lan kapıyı. Kim var lan bu sefer? Aha.
Bu başka bir şey. Tuvalete giremiyoruz.
O pompalı uzatıyor.
Sıktı. Ölüyordum az kala. Lan.
Ama
Bu sefer ikimiz de yoktuk. Canavar vardı. <laughs> Tut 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 tut.
onun tipi.
Kapıyı kıracaklar. O ne lan? Arkadaşlar anne odaya bakacak birazdan.
Ya bak.
Arkadaşlar elektrik yok. Size yine de video çıkarıyoruz. Nasıl yaptığımızı sormayın. Abi. Bak.
Ne oldu kuzum? Ee,
Bırakmışım.
ee zaten öyle.
Ekrana basmam lazım.
Öyle öyle neyse. Şöyle. Farklı.
Ablam çıkın ablam. Ablam çıkın.
Tamam bu sağlam bu sağlam.
Abla çıksana.
Student. Ha.
Sıkın mı abla?
Şuraya hayır.
Dur üstünü tarayayım. Dur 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 dur. Sakın. Üstünde hiçbir şey yok.
Dur. İstemiyorum işte hadi be.
Arkadaşlar kardeşim odayı bastı. Üstünde hiçbir şey yok.
Bak elim kaydı.
Sana silah gönderiyorum kral.
Gönder beş lira.
Beş tane gelmiyor ki, bir tane geliyor.
Beş istiyorum ben.
Ben de sana iki istiyorum.
İlk sesi kız.
İki lira. Bak video çekiyoruz ama.
Bana ne?
Tamam o zaman sessiz. Arkadaşlar video.
Az önce de oradan bir ses daha geldi.
Bak giderim, silah çıkarırım, basarım, mayını dalarım, mayını fırlatırım.
Aha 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 öldürürüm ben bunu. Aha, aha öldürürüm bak mayında pat.
Çakal.
Niye?
Sen öldür demedin mi?
Tamam duvarlara vuracağım, kendimi patlatacağım ya.
Öldür demedin mi?
Demedim sen.
Kaç. Ben kenara geliyorum, saklanıyorum.
Kapıyı kapatalım.
Bizim sürüngen canavar geliyor.
Warning. Emergency lockdown. Evacuate personnel immediately.
Hadi kahvaltı yap, hastaneye gideceğiz daha. Haydi.
Anne bekle, buraya da gerek.
Attention. False alarm.
Dikkatli.
Return to your posts at once.
Bunlar mal mı?
Lan yalan alar ne ya?
Vallahi çok yalan.
Ben mayını şöyle koyayım.
Yalan dünya. <laughs> Allah'ıma canavar geldiği gibi ben direkt ortaya mayın atacağım. Lan niye sıkıyorsun?
Aa.
Ölürsek sen yüzünden. Lan ne sıkıyorsun, ne ne?
Sen sıkma, benden vermiyor.
Yalan söyleme. Bak.
Bak sen öldürdün o tarot Tarosato'yu. Ama ben iyileri öldürmemişim, kötüleri öldürmüşüm.
Bak sen birine içeri almışsın ha.
Hadi ben nereye gidiyorum? Karnı domatesi eğer orada
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın.
kilo domates varsa ondan ekmek.
Görüşürüz.